Sizce bu ikili nereye gidiyorlar? Dur. Yoksa... Avengers! Aşağı! <laughs> Dostlar selamlar ben Efe bu videomda sizlere yaklaşan Deadpool and Wolverine filmini sinemada izlemeden önce bilmeniz gereken tüm detayları sizlere anlatacağım. Tabii ki de spoiler vermeden sizlere filmi hazırlayacağım. Bu videoyu bir nevi filme gitmeden önce videosu olarak izleyebilirsiniz. Video içerisinde sizlere Deadpool and Wolverine filmini izlemeden önce izlemeniz gereken filmleri de söyleyeceğim. Söyleyeceğim filmleri izlemeniz hikaye anlamınıza bir o kadar yardımcı olacaktır. Filmden aldığınız zevki artıracaktır. Ve o zaman videomuz başlasın. Are you ready? Fuck yeah, I'm ready. I'm the Wolverine. Deadpool and Wolverine filminin final traileri de paylaşıldı ve filmin gösterime girmesine sayılı günler var. Bu filmi bir nevi Marvel'ın kurtarıcısı olarak görülüyor ve Deadpool'un da fragmanlarda ben Marvel'ın İsa'sıyım diyerek Marvel'ın şu an kötü gidişatına bir nevi göndermede bulunuyor. Ekranları tarafından oldukça sevilen bir karakter ve bunun en büyük nedenleri ise 4. duvarı aşabilmesi, mükemmel espri anlayışı ve tabi ki de Deadpool filmlerine yaptığı göndermeler. Hatta son paylaşılan final trailerında baya baya Spiderman'in ağat marketini yaparak filmde Spiderman'e atıfta bulundu. Stop it. <laughs> Belki de arka koltuktaki kişi Tabii ki de böyle bir şeyin olma olasılığı oldukça düşük ama imkansız değil. Hatta film içerisinde Tobin'in spider de bulunması bekleniyor. Hatta Deadpool ve Wolverine'in Tobin'in evrenine gidebilme olasılığı da oldukça yüksek. Dediğim gibi bu film Marvel'ın kurtarıcısı olacak ve bu filmde her an her şey olabilir. Deadpool and Wolverine filminin çoklu evrenleri işi gene ve bu filmin Secret Wars filmine bir hazırlık olarak görülmesinde fayda var. Filmin da paradoksu görüyoruz ve paradoks, TVA'in Mobius'tan sonraki yeni ajanı. Şu anda dediklerimden hiçbir şey anlamamış olabilirsiniz veya TV'nin ne olduğunu bilmeyebilirsiniz. Bunlar normal bir şey. Bunun için Loki dizisini izlemeniz gerekecek. Ha ben oturup 2 sezon Loki dizisi izleyemem derseniz YouTube üzerinden Loki dizisinin bölüm bölüm incelemelerini bulabilirsiniz. Ama izlemenizi tavsiye ederim zaten mükemmel bir dizi zamanı nasıl geçtiğini anlamayacaksınızdır. Nerede kalmıştık? TV'nin ve Paradox'un filmdeki öneminden bahsediyorduk. Filmin ilk fragmanında gördüğümüz gibi TV'yi Deadpool'un emine geliyor ve Deadpool'u Paradox'un yanına götürüyorlar. Fragmanın devamı da Deadpool paradoksa çalışmaya başlıyor ve filmimizin baş düşmanı olan Cassandra Nova'yı yakalamaya gidiyorlar. Bu arada bilmeyenler için Cassandra Nova X-Men evreninde Profesör X'in kız kardeşi ve Profesör X gibi telepatik güçlere sahip. Buraya kadar her şey tamamsa devam ediyorum. Bir de bu arada şu anda filmle ilgili hiçbir şekilde spoiler vermedim. Zaten bunlar bizlere fragmalarda verilen şeyler. Eski videolarımda aynı durumda karşılaştığım için söylemek istedim. Şimdi devam. Şimdi bir çok Deadpool ve Wolverine varyantı göreceğiz. Normalde göreceğimiz tüm Deadpool varyantları belli oldu ama bu videoda spoiler veremediğimiz için sadece fragmanlarda bize de gösterilen 3 Deadpool varyantı ve 1 Wolverine varyantını size paylaşacağım. Deadpool varyantlarından Deadpool, Dogpool ve Cowboy Deadpool. Normalde bu karakterlerin kimin canlandıracağına kadar elimizde bir bilgi var ama maalesef sizlere paylaşamıyorum. Wolverine varyantlarından da sadece fragmanlarda gördüğümüz Beyaz Smokin'li Wolverine varyantı var. Filmde Deadpool ve Wolverine Cassandra Nova'yı bulmaya giderken Cassandra'nın adamları yakalanlara kaps ediliyor. Fragmanın devamında Wolverine'in Cassandra'nın adamlarıyla dövüştüğünü görüyoruz. Ve Wolverine'in dövüştüğü kişi X-Men filmlerinden tanıdığımız Victor yani Sabretooth. Bu arada bilmeyenler için Sabretooth Wolverine'in abisi ama bu sahnede şöyle bir sorun var ki evet Wolverine Sabretooth ile dövüşüyor ama bu bir fragman yanıltması olabilir. Şimdi bu konuyu maalesef uzun uzun anlatamayacağım. O kadar vaktimiz yok ama demek istediğim Wolverine fragmanda sıradaki kim diyor ama sıradaki kim sözcüğünü fragmandaki yatağa bakarsanız Sabretooth'u yendikten sonra söylüyor ve Deadpool'un dediğine göre bu uzun zamandır beklenen bir dövüşmüş. Ve bence Wolverine'in o sahnede dövüşecek kişi Hulk olabilir. Ama baştan şunu söyleyeyim ki Mark halkı filmde olmayacağı kesinleşti. Şimdi halkını olacağını nereden çıkarttı diye sorarsanız Deadpool'un hapsedildiği yere bakarsanız Thor Ragnarok filminde gördüğümüz halkın yatağı var. Belki de kasanlara halk hapsetmiş olabilir ve filmde Wolverine vs. Hulk görebiliriz. Umarım böyle bir sahne görürüz. Siz ne düşünüyorsunuz yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Deadpool and Wolverine filmini izlemeden önce bence X-Men evrenini az da olsa bilmeniz gerekecek. Ben de dahil birçok Marvel filmlerini izleyen kişi X-Men filmlerini biraz geri plana atmış olabiliriz. Ama ben kesinlikle Deadpool filmini izlemeden önce X-Men serisini bitirmeyi düşünüyorum. Siz de benimle birlikte X-Men serisini bitirebilirsiniz ve en önemlisi Loki dizisini mutlaka izlemeniz gerekecek. Çünkü filmde Loki dizisinde gördüğümüz birçok şey var. Bu yüzden Loki dizisi önemli. Evet arkadaşlar videomuz buraya kadar da dediğim gibi bu bir filme gitmeden önce izlemelik bir bilgi videosuydu. Sizle beraber filmi izleyeceğiniz arkadaşınıza veya bir yakınınıza videomu paylaşabilirsiniz videomu beğendiyseniz ve bu videoların devamını görmek istiyorsanız abone olmanız yeterli olacaktır. Bu videodan sonra bir spoiler'sız filmi inceleme videosu düşünüyorum. Daha sonra da spoilerlı bir incelemeleri paylaşacağım. O zamana kadar hoşça kalın, kendinize iyi bakın. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're responsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow. You can't be a pro, no waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it.